Aman arkadaşlar, şirket içinde hareketlerimize dikkat edelim. Demet Hanım,
Efendim?
yüksek sesle konuşmak, şarkı söylemek, tartışmak yok.
Ben bu şirkette şarkı söylediğimi hatırlamıyorum Ergun Bey.
Canım yani olmasın.
Hem niye yalnız bana söylüyorsunuz?
Herkese söylüyorum efendim, duydunuz mu?
Duyduk efendim.
Bunda alınacak bir şey yok. Bir iş yerindeyiz. Ben de size patronların söylediklerini aktarıyorum.
Ergun Bey, iyi de bu şirkette en çok şamatayı onlar yapıyor.
Doğru vallahi Ergun Bey.
Evladım, neyse. Böyle de konuşmayacağız bundan sonra. Osman Bey, Osman Bey, onlar patron.
Kimse yok mu? Şükrü.
Hoş geldiniz efendim.
Ah, hoş bulduk. Şükrü yok mu?
Burada, bir dakika haber verin. Şükrü Bey, eşiniz geldi. Hı hı. Buyurun, paltonuzu alayım.
Hoş geldin Nazancığım.
Hoş bulduk.
Demet Hanım'la tanışmış mıydınız? Yeni sekreterimiz.
Hayır, adını duyuyordum. Memnun oldum.
Ben de efendim.
Gel canım.
Nedir bu protokol?
Bundan sonra böyle. Ciddi oluyoruz. Sen de hemen fark ettin değil mi?
Evet, bu kadarı da sıkar.
Otur canım. Abimin laubaliğinden bu şirket panayıra döndü.
Gelmiyor mu artık?
Aman bırak gelmesin. Biraz başımızı dinleyelim.
O karışmadan duramaz.
Durur durur. Birlikte aldık bu kararları.
İnşallah yürür. Odan çok sıkıcı Şükrücüğüm. Hiç sevmem şu floresanı.
Ya masaya da bir lamba almak lazım.
Ben alırım sana. Müzik yayınınız da yeni mi?
Evet, setimiz var artık.
Bu iyi ama.
İyi gerçekten, randımanı artırıyor.
Çalacağım müziğe bağlı.
Öyle. Aa, ne söyleyeyim sana, kahve içer misin?
Gitmiyor muyuz?
Gideriz canım. Vaktimiz var, iç bir şeyler.
Çok sevindim Şükrü.
Ben de. Ha, ne yazmış o kerata, okudun mu?
Seni, beni, horozcuları, Sabri Bey'i.
Bak sen. Yeteneği var demek.
Çok iyi bir gözlemci.
Hiç de belli etmiyor.
Dersleri de toparlandı.
Aferin, aferin, aferin. Ha Nazan, Bilge ne zaman geliyor?
Bilmiyorum Şükrücüğüm, kesin bir şey söylemedi. Bilet alır almaz telefon edecekti. Ucuz olsun diye charter arıyormuş.
Bak yine kendi kafasına göre hareket etmeye başladı bu kız canım. Aa, olur mu öyle şey? Haber ver, ben gönderirim biletini, ayarlarım dedim ya.